Evet.
Arkadaşlar merhaba.
İmdat dayı maç sonunda yorumluyor.
Ben maçtan önce de yorumumu yaptım. Şimdi de yapıyorum. Fenerbahçe'de umudum yok benim. Sadettin Saran olduğu müddetçe Fenerbahçe'de bir başarı beklenme mümkün değil.
Kesinlikle kesinlikle.
Mümkün değil. Mümkün değil. Benden bu kadar. Fenerbahçe en kısa zamanda kongreye gitmesi lazım. Ali Koç'un tekrar gelmesi lazım.
Lay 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 lay.
Bay bay arkadaşlar.
Peki e, İmdat hocam, e, maçın genelini nasıl buldun?
Fenerbahçe.
E, Fener'in oyununu beğendin mi?
Ya ben beğenmedim. Harbiden beğenmedim. Yani Karagümrük'ün galibiyeti yok ligde galiba.
Galibiyet yok, evet.
Galibiyeti yok. on kişi kaldılar son on dakikada. O önemli değil. Fakat Fenerbahçe'nin oynadığı futbol iç açıcı değil. Yani benim izlediğim Alex dönemleri, Selçuk Yula dönemleri, İlyas dönemleri, Tanju dönemlerini ben arıyorum yani. Mumla arıyorum yani. Mumla arıyorum. Bırak şimdi e, Fenerbahçe seyircisi en hayır, en teknik olmayan oyuncular bile Fenerbahçe seyircisinin baskısının altında gol atıyordu, oyun oynuyordu.
Galatasaray'la nesil yetişti.
Ben o ruhu bulamıyorum ya. Ben o ben yaklaşık kırk yıllık Fenerbahçeliyim. kırk yıl.
Ümit Özat'ı arıyor mu Ümit Özat'ı?
Ümit, ya Ümit Özat harbiden Fenerbahçe'ye gelmiş geçmiş iyi bir sağ bekti.
Hemşerim. Sağ bekti.
Ama yok, Fenerbahçe'de o ruh, o ruh yok.
Gökhan Gönüllü arıyor mu Gökhan Gönüllü? Sol bek.
Ya bırak şimdi Gökhan Gönül, tamam da futbolculuk dönemleri çok güzeldi. Fakat ben Sadettin Saran, bu Sadettin Saran Fenerbahçe başından gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
Ya
Bu kadar net. Ben Tahsin Kaya'yı da gördüm.
Ömer Üründül.
Ali Ali Şen'i de gördüm. Aziz Yıldırım'ı da gördüm. Ali Koç'u da gördüm. Ama bu Sadettin Saran Fenerbahçe'nin başkanı olamaz. İmkansız ya. Kimsin lan sen? Sen Hovarda'nın karı kız peşinde dolaşan adamsın lan ben. Ya bırak şimdi şunları ya. Fenerbahçe'de umut yok abi.
Kapat.
Fenerbahçe bu sene şampiyon olamaz. İkinci, üçüncü bile olamaz.
Bu yorumu nerede yapıyorsun abi sen? Old Tom, Bükreş.
Ben şu anda Bükreş'te konuşuyorum arkadaşlar. Romanya Bükreş kentinde konuşuyorum.
Old Tom.
Ha.
Teo amcan da orada.
Bitti abi, bitti.
tamam, e, hakemin performansını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Hakem ne yapsın ya? Hakem ne yapsın ya? Fenerbahçe top oynamadı ya. doksan dakika top oynamadı ya. beş altı tane atması gerektiği yerde top oynamadı Fenerbahçe. Hakem, hakem, hakeme bir şey diyemem ben. Hakeme bir şey diyemem.
E, Fenerbahçe'ye verilen penaltıyı izleyebildin mi abi?
Onu izlemedim ama izleyeceğim.
Penaltı pozisyonunu izleme.
Fethullah Yapı ele aldı Fener herhalde.
Çünkü VAR'a gitti. E, VAR çağırdı, öyle penaltı verdi.
İzlemedim bak. Bak izlemedim.
Fenerbahçe taraftarının bayağı bir tepkisi var.
İzlemedim arkadaşlar.
Fener de Fethullah Yapı'ya kavuştu herhalde.
İzlemedim.
Amerika'dan emir talimatlar geliyor.
Arkadaşlar benim dublem neredeydi?
Ben penaltı izlemem.
Abi Saadettin Saran sayesinde Fethullah Yapı'ya mı kavuştuk Fenerbahçe?
Ya bırak şimdi ya. Saadettin Saran kim ya? Saadettin Saran, Saadettin Saran sabahtan akşama kadar Hülya Avşar'ın peşine koşan, karı kız peşine koşan bir adam.
Fethullah Yapı'ya mı kavuştuk?
Lan sen kimsin lan Fenerbahçe'nin başına başkan oluyorsun lan? Aziz, Aziz Yıldırım, Tahsin Kaya, e, on, pardon, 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 pardon.
Öldü öldü.
Aziz Yıldırım, Ali Şen, Tahsin Kaya. Sen bunlar kim, bu kim ya? Bu Ali Koç.
Şimdi
Ali Koç mükemmel bir adam. Ben seviyorum. Ali Koç mükemmel bir insan. Ama Saadettin Saran ömrü üç haftaya bakar bak. üç hafta. üç hafta. üç hafta sonra kongreye gidilecek. Fenerbahçe şampiyon olamaz. Olamaz. Olamaz, olamaz. Çünkü zaten Türkiye'de bir yapı var. Ee, Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jesus dedi ki Türkiye'de dedi futbol dedi sahada değil masada kazanılıyor. Doğru.
yok tek yok tek yok.
Doğru.
No, no.
Bu kadar. Ahmetciğim,
C
Yapıyı açıkla abi, yapı, yapı neyin yapısı?
yapı Galatasaray'ın yapısı var. Bizim yapımız yok.
Şimdi Saadettin Saran Amerika'dan icazet mi aldı da geldi?
Yok değil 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 değil. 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 Değil.
İcazetle geldiyse bilmiyoruz abi.
Ya ya arkadaş, Saadettin Saran kim ya?
İcazetin başkenti. İcazetle geldi diyorlar.
Ya ne icazeti ya?
Mehmet Ali Aydın'dan yapamadığını Saadettin Saran yapacak diyorlar.
Ya ne bırak ya.
A
Saadettin, Saadettin Saran Aziz Yıldırım zamanında e, futbol şube sorumlusundan sorumlu bir sorumluydu. Tamam, güzel transferler yaptı o dönemlerde.
Hı.
Fenerbahçe'ye de faydalı oldu. Takdir ediyorum ama ama Fenerbahçe Fenerbahçe başkanlığı ona on gömlek fazla gelir.
Ahmet'e mi gelmedi ya? Abi Amerika'dan emirle mi geldi diyoruz yani.
Ya ne ya Amerika'yla Amerika'yla Fenerbahçe arasında yani ya ne alaka ya?
İcazet mi aldı geldi hocasını? İ İcazet mi aldı geldi diyor. İcazetle geldi.
O o Galatasaray'a mahsus. FETÖ'cüler Amerika'da.
E, Sarar da aynı gruptan geldi diyorlar.
Hakan Şükür hayır, Hakan Şükür Amerika'da.
Mehmet Ali Aydın'dan da aynı gruptan.
Fethullah Gülen Amerika'da. Arif Erdem Amerika'da.
İcazet aldı John.
Ya bırakın şimdi şu şeyler.
İcazet aldı hocası efendiden diyorlar.
Apo hocam konuyu çok dağıttın. Normalde e, İmdat dayı sadece maç yorumu yapacaktı.
Dağıtmayın arkadaşlar. Bak. Bak ben şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde FETÖ'cülerin girmediği tek kulüp Fenerbahçe'dir.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Fenerbahçe'dir. Kim?
Yok.
Beşiktaş mı?
Süleyman Seba zaman.
Beşiktaş. Kalkavan kim? Kalkavan.
Süleyman Seba.
Beşiktaş. Bir dakika, bir dakika.
Ya bak bak.
İhsan Kalkavan kim?
Süleyman Seba'dan bahsediyoruz.
Hayır hayır.
İnsan Kalkavan kim ya?
Sü tamam Süleyman Seba'ya amenna.
Tamam.
İhsan Kalkavan kim?
Kimin ee, tamam da kim kimle çalışmış İhsan Kalkavan sen biliyor musun?
İhsan Kalkavan kim? İhsan Kalkavan. Biliyorum.
Kimle çalışmış?
Kimle? FETÖ'yle çalışmış.
Yok, kim kim onun hocaları?
FETÖ.
Yok. Onun hocaları kim?
FETÖ ya. FETÖ ya. Ya İhsan Kalkavan'ın.
Mete Kalkavan vardı Fener'in hakemi.
Ya Mete Kalkavan değil değil. İhsan Kalkavan kim?
Tamam amcası Mete Kalkavan'ın.
İhsan Kalkavan kim? İhsan Kalkavan.
Tam Mete Kalkavan amcası.
Ha beni aramış.
Neyse, konu çok dağıldı arkadaşlar. E, genel olarak e,
Sen
Arkadaşlar Fenerbahçe'de
İmdat dayı e, Fenerbahçe'nin oyununu beğenmiyor. E, galip gelse de Fenerbahçe tatmin edici olmadığını söylüyor.
beğenmiyorum. Başkanı da beğenmiyorum. Başkanın bir an önce gitmesi lazım.
Yine başkana e, eleştirileri var.
Aynen. Aynen. Ahmetciğim teşekkür ederim.
o vardı adamdan başkan olmaz diyor.
Para bir